Bana verin siz ya, bana verin. Ben onları öpmeye kıyamadım. Ben de
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma cealna li beşerin min kablikel huld efe in mitte fehumul halidun. Habibim, biz hiçbir beşeri ebedi kılmadık. Hiçbir insanı ebedi kılmadık. Sen öleceksin de onlar ebedi mi kalacak? Her nefis ölümü bu egemen kardeşlerimiz bu dünyadaki hayatını tüketip uhrevi hayata tevdi ettik. Birazdan Rahman'ı Rahman'a uğurlayacağız, namazlarını kılacağız. Ancak her bir yüce vazifeyi ifa etmek için burada toplanmış bulunuyoruz. Egemen ve Nevzat yavrularımıza dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Rabbim Allah için namaza, Resulü çocuk niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.